Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ya örümceklerden nefret ediyorum. Da, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni yerler yapmamız için de hep ilk 100 like, o 100 like gelirse devamını getireceğiz videoları. Ne yapabiliriz ki ya? Minecraft videolarının gelmesi için kanala abone olun, like atmayı unutmayın. Şimdi kafamızdan bir tane uyduralım. Burada neydi? Kendiniz istediğiniz bir yol kullanabilirsiniz ama benim önerim buydu. Bu şu camdan, bir de şundan alın. Bir tane de bu. Haydi. Bir dakika, boş ver şunu. Boşu boşuna yaptıydım da onu. Bakmayın onlara. Ben ne yapmışım lan buraya? Neyse. Şöyle gördüğünüz gibi bunu koyuyorsunuz. Bak, çizgili kural. Bir logo da bir dakika, bunu bakıyor. He. Bunu koyduktan sonra bu arada 1, 2, 3, 4, 5 dur lan. Ya da almayın bunları siz bak. Ben size bir şey göstereceğim, bundan yapacağız. Nerede o ev? Ya bu moddaydı ya da başka bir moddaydı da. Aa evet, öbür moddaymış. Öbür Minecraft'taymış da. Neyse arkadaşlar. Siz istediğiniz camı alabilirsiniz. Bizde bu cam var. Ben de kırmızı bir blok alın, cam alın. Şimdi istediğiniz şekilde bir tane bir şey yapın. Yani istediğiniz şekilde yapın. Bir tane güzel bir şey göstereceğim. O yüzden diyorum. <clears throat> Sesim gitti ya. 1, 2 şöyle bakın. Bir dakika, şurayı da yapalım. Hiçbir yok olacaktır şurası. Şöyle arkadaşlar, ben yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, yaptım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın şuraya gibi ince bloklardan şunu alın. Yani artık kırmızı bir bloğa ihtiyacımız olmadığından dolayı bu ince bir blok değil de siz şimdilik şunu kullanacaksınız. Bunları alta koyun. Şöyle benim gibi.
Kendiniz koyun. Ben yapıp geliyorum hemencecik her tarafına. Arkadaşlar yaptım. Şuralarda doldurduktan sonra gördüğünüz gibi böyle olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Siz istediğiniz koyun koyun. Şöyle ben 5 tane koyacağım. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oldu. İsterseniz bundan yapın, isterseniz bundan. Ama benim önerim bence şu. Çünkü üstüne istediğiniz gibi eşyaları koyabilirsiniz. Kendi kullanacağınız eşyaları şöyle. Ve ben de normalde şu ince bloktan aldıydım da çatısında kullanacağız ince blok. Aa, of of çok zor ya. Neyse arkadaşlar, ben yapıp hemencecik geleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koydum. Buraya kaç blok koymuştuk ilk başta, bakayım 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane blok koyduğumuz için buraya da 5 tane koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen ben yapacağım. Zaten ben normalde ben çok video çekmem ama artık başladık yine. Abone olup like atmayı unutmayın her zamanki gibi. Çünkü neydi, o kadar uğraşıyoruz. Biriniz bile neredeyse like atmıyor. Bu arada Avatar World'de de yeni videolar gelecek. Haberiniz olsun bunlarda. Ben yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, sesim yerine geldi. Sonunda çok mutluyum. Yani sesim normal geliyor artık. Daha yeni karın geliyordu da neyse. <clears throat> O kadar kötü yapıyorum ki. Koyduğum bir o yanlışlıkla doğru yere koyduğum bir o kırıyor. Çok oynamıyor Minecraft. Şöyle koyduğunuz gibi istediğiniz katlı yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem 3 katlı olması daha güzel oluyor. Öbür modda yaptıydım, çok güzel işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdilik durun bir dakika. Ben uyuyup geliyorum oyunda.